Bugünkü konumuz birim kesirler. Neymiş? Birim kesir adından anlaşılacağı üzere bir tanesi demektir. Bir tane. Biz bir taneye ne diyoruz? Kaan ne diyoruz?
Birim kesir.
Ha, iki tane olsaydı ikilim kesir belki. Üç tane olsa üçüm kesir diyebilirlerdi. Birim kesir şu değil bak. Bunun üstü bir olanı. Üstü bir olacak. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok yani bakın. Üstü 1 ise birim kesir. Şu birim kesir değil. Bir tane daha yazıyorum. Alt önemli değil. Alt önemli. Üstüne yazacağız. Ne yazacağız?
1.
1. Şu üstün 1 olması. Bir tane daha yazıyorum Kaan. Bak bak. Evet. Alt önemli değil. Üst ne olacak?
1.
1 olması. Üstü 1 ise biz bunlara birim kesir diyoruz. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Şunun birim kesirini yazınız dediğinde şunun birim kesirini altı bozmuyoruz. Altı aynen. Üste sadece 1 yazıyoruz. Bak şu üstü 1 yaparsak üstü
1 yaparsak
bunun birim kesri olur. Bitti bu kadar. Yani bu soruyla da çok karşılaşıyoruz. Şu kesrin birim kesrini yazınız dediğinde aynısı şu üstü ne yapıyoruz? 1.
1
Bu kadar. Bir tane daha böyle zor bir soru var. Şurada kaç tane birim kesir var dediğinde şurada şu birim kesirden kaç tane var derse kaç tane var?
5.
5 tane var. Hemen okla çıkartıyoruz. 5 tane. 5 tane Ne var?
var. Birim kesir.
Birim kesir var. Yani şu kesrin 5 tane birim kesri var. Kaç tane?
5 tane.
Evet, 5 tane. Şuradan anlıyoruz kaç tane olduğunu. Bunu şöyle düşünebiliriz. Şundan 5 tane. 8'de 1. Bir tane daha yazıyorum. 2 oldu. Bir tane daha yazıyorum. 3. Bir tane daha yazıyorum. 4. Bir tane daha yazıyorum. 5. Aralarında şimdi ne koyacağız bunların aralarına? Artı koyacağız. Artı, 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 artı. Şu kesrin 5 tane birim kesri var. 8'de 1, 8'de 1, 8'de 1, 8'de 1, 8'de 1 bitti. Hepsi ne yapar? 8'de 5 yapar. 8'de aslında burada toplamayı da gördük. Kaan. Bak 8'de 1, 8'de 1, 3, 3 tane, 4, 5 tane 8'de 1'i toplarsak toplama ne olurmuş? 8'de 5.
5.